Ya şikayetçi olan benim. Ne işim var benim burada? Mağdur taraf benim. Hata yapıyorsunuz.
Eşinizin darp raporu var. Savcılık kararı.
Ne alakası var be? Gül bakalım, sen gül. Buradan çıkınca da ben çok eğleneceğim senin haline bakıp.
O kadar çok hata yapıyorsun ki. Öfkenden, hırsından. Böyle devam et. Pek çok şey senin sayende çözülecek Nihat. Hızlıca.
Mine'yi kendi evine götürdüğünü öğrendiğimde dedim ki kendime... Oğlum Nihat, nasıl olur da bir kadın kocasının metresiyle aynı evde yaşamayı kabul eder? Bu nasıl bir gurursuzluktur?
Ne saçmalıyorsun gene?
Gece öğrendim işin özünü. Karın, Türkan buraya geldiğinde meğer kızın hiçbir şeyden haberi yokmuş. Saf saf düşmüş gelmiş karakola kocasının peşine.
Karımın adını ağzına alma.
Neyin içine düştüğünden haberi bile yok zavallının.
Kes sesini!
Somer, bir kadını kaybetmenin en kolay yolu onun gururunu kırmaktır. Yazık. Türkan gerçeği öğrendiğinde ne yapar sence? Ne der?
Sakın, sakın Nihat bak! Sakın! Türkan'a yaklaşmayacaksın, duydun mu? Türkan'a hiçbir şekilde yaklaşmayacaksın. Yanında yöresinde görmeyeceğim seni. Eğer onun yanında yöresine yaklaşırsan yemin ederim seni öldürürüm. Anladın mı? Affetmem bu sefer.
İnsan sevince gözü dönüyor değil mi? Kaybetme korkusu sarıyor her yanını. Bir gün bir bakmışsın, elinden kayıp gitmiş. Ölmek isteyip de ölemezsin ya acıdan. Onun gibi bir şey.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim!
Nihat Ergüner. Somer Korman.
Somer. Oğlum.
Geçti baba, geçti. İyi misin?
Nihat şikayetini geri çekmedi. Ama Mine Hanım'ın ifadesi doğrulandığından Somer Bey serbest kaldı. Şöyle bir durum var. Somer Bey'in daha önce darptan açılan davası sürüyor. Nihat'a da darp girişimi var. Aynı suçtan savcı karşısına çıkarsa bu defa kurtaramayız.
Tekrarı olmayacak değil mi Somer?
Baba gidelim bir an önce şuradan ya.
Mine Hanım'ın durumu nedir?
Boşanma davası açıldı.
Ya bir uzaklaştırma kararı falan alamaz mıyız biz? Böyle elini kolunu sallayarak gelmesin bizim evimize ya.
Derhal başvuracağım bu konu için. Adliyeye geçiyorum ben şimdi.
Tamam.
Geçmiş olsun sizlere.
Sağ olun.
Hadi biz de gidelim bir an önce.
Aynen.
Hadi.
Somer.
Ne?
Benim alışveriş yapmam lazım.
Ne alışverişe dalga mı geçiyorsun?
Hayır dalga geçmiyorum. Görmüyor musun ya halimi? Çantaya attığım iki parça kıyafetle mi gezeceğim ben? Günlerdir aynı şeyleri giyiyorum.
Ya Mine şu anın sırası mı?
Tam sırası. Ben bütün gün Kiraz'dayım. Evden de çıkamıyorum. En azından dışarı çıkmışken.
Ya ben Selçuk'a söylerim. Senin ne ihtiyacın varsa karşılar, tamam hadi.
Somer. Kiraz'ın babası sensin. Selçuk değil. Özel ihtiyaçlarımı Selçuk'a mı aldıracağım ben?
Ay vallahi çok çabuk öğrendiniz bu işi Türkan Hanım.
Çocukken annemi çok izlerdim. Dönüşe çok mama hazırlardı.
Dönüş annesini pek emmemiş galiba.
Maalesef istese de ememezdi.
Nasıl yani?
Yani Dönüş pek sevmezdi. Ama Derya memeden ayrılmazdı.
Oy.
<gasps> Küçük obur seni. Çok mu acıktın sen? Hah. Somer geldi herhalde.
Uf, çok sancım var. Sen ver onu, emzirip hemen duş atacağım kendimi. Gel anneciğim gel. Aa, anneciğim niye almıyorsun?
Somer nerede?
Alışverişe gitmiştik. Poşetleri taşıyor.
Aşkım.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol anne.
Avukatla konuştum. Bundan sonra daha dikkatli olman gerekiyor. Ayrıca rica ediyorum bundan sonra problemlerini adamları dövmeden çözmeyi öğren.
Tamam anne uzatma ya.
Bunlar ne?
Kiraz'la Mine'nin ihtiyaçları.
Tamam sen duşunu al. Ben de kahvaltıyı hazırlatayım. Hadi topla şunları.
Canım.
Siz alışverişe mi gittiniz?
Bebeğin acil ihtiyaçları var deyince ben...
Ben burada yüreğim ağzımda meraktan ölürken, ha çıktı ha çıkacak diye bir elim telefonda senden haber almaya çalışırken bir de alışverişe gittiniz öyle mi?
Kiraz'ın ihtiyaçları...
Bana çıktık geliyoruz dedin. Kaç saat oldu Somer?
Türkan dedim ya ben...
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Dün yaşadıklarımız, polisler, karakollar, Mine yüzünden yaşadıkların, küçücük bebeğin perişanlığı. Ya benim senin için endişelenmem hiç önemli değilmiş gibi bir de alışverişe mi gidiyorsunuz Somer? Ben gerçekten inanamıyorum ya.
Türkan tamam bağırma. Lütfen sakin sakin konuşalım. Aşkım. Bak lütfen ben bebeğin ihtiyaçları var deyince acil bir şekilde o yüzden çıkar çıkmaz hani dedim gideyim ondan sonra gelirim.
Tamam, tamam olabilir. Bebeğin ihtiyaçları olabilir. Şoför var, emrinizde çalışan bir sürü insan var. Neden sen gidiyorsun Somer? Neden sen ilgileniyorsun?
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Şeyi soracaktım Türkan'a. Emmiyor da Kiraz. Ne kadar yedi mamayı?
İki biberon.
Peki sağ ol.
Ben gerçekten inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Tamam ben hata yaptım tamam mı Türkan? Affedersin senden çok özür diliyorum. Benim hatam tamam mı? Bir tanem lütfen affet beni. Lütfen.
Affetmem önemli değil. Benim senin için ne kadar üzüldüğüm, ne kadar perişan olduğum önemli değil. Ben bunu anladım.
Ya Türkan olur mu öyle şey? Ben seni önemsemesem...
Beni gerçekten önemseseydin çıkar çıkmaz yanımda olurdun Somer.
Sevgilim bak seni üzmek benim bu hayatta isteyeceğim son şey bile değil. Tamam mı? Lütfen bak yapma böyle rica ediyorum. Lütfen.
Böyle şey olmaz Somer. Bu benim affedebileceğim bir şey değil.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.